Herkese merhabalar. Bugün Logitech Z906 cihazımız geldi. Cihazımız Uşak'tan geldi. Cihazımızda power güç kartı arızalıydı. Yeni muadil güç kartı taktık yerine. Dekoderde de bir sıkıntı vardı. Dekoder kartında kısa devreler vardı. Onlar bayağı uğraştırdı. Sonuç olarak cihazı çözdük. Şu an bütün kanallar aktif olarak çalışmakta. Şu şekilde.
Gidenin ardından hep kahrolan bir kul. Varsa sözüme güven, beni anla ne olur. Bozup savrulur zaten bana yazık olur. Yana yana sevdik bazen, çok kez unutulup gidenin ardından hep bir kul. Varsa
Evet, bu gibi arızalı arkadaşlar varsa bize ulaşabilirler. Elimizden gelen desteği yaparız. Herkese kolay gelsin diyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sevdin mi sevmedin?